En tatlı Barbie kanalı Sare TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Karşımızda 51 numaralı Fashionistas ve bu bebeği benden kim istedi? Ayşe Naz istedi. Ayşe Naz ablacığım, seni çok seviyorum. Bu bebeği çok istedi dönüştürmemi, onun için dönüştürüyorum ve dizide adı Ayşe Naz olacak arkadaşlar. Bebeğimizi hangi sonsuz hareket bebeğiyle dönüştüreceğimizi inanın bilmiyorum. Bu bebeği başka arkadaşlar istediyse onlardan çok özür diliyorum. Onlar için hiç üzülmesinler. Bunu açıp kura yapacağım arkadaşlar. Başka isteyen arkadaşlar olursa. Çünkü Ayşe Nazcığım bunu benden yaklaşık 10 aydır istiyor arkadaşlar. Ve ilk isteyen oydu ve ben ona söz vermiştim. Bu yüzden sözümü tutmam gerekti. Dönüşüm için malzemeler: 2 tane buzdolabı poşeti, 2 tane bardak ve bir tane de kaynar su. Ebeveynleriniz yardımıyla yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bebeği kutusundan çıkarıyoruz. Ardından hangi vücutla uyumlu ona bakıyoruz ve sonra dönüşümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Evet canım arkadaşlarım, yüzü çok ama çok güzel olan bebeklerden bir tanesi. Çok beğeniyorum ve bu şık Barbie ile de zaten çok benziyorlar. Bunları kardeş yapacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani ikiz bile olabilirler. O kadar benziyorlar. Sadece bu bebeğin dudakları biraz daha dolgun. Yüzü biraz daha geniş gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Bana da öyle geliyor olabilir. Öyle olmayabilir. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bebeğimizi kutusundan çıkarıyorum ve ardından dönüşüm işlemimize başlıyoruz. Evet canım arkadaşlarım, şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir yüz kalıbı, öyle değil mi? Hem yüz kalıbı çok güzel arkadaşlar. Hem makyajı çok güzel. Hem saçı, teni, her şeyi çok güzel. Gerçekten çok beğendiğim bir bebek ama saçının bakıma ihtiyacı var. Maalesef uzun yıllar kutuda durduğu için saçları birazcık kötü olmuş durumda. Çünkü çok eski bir bebek biliyorsunuz. Ben bunu nereden buldum arkadaşlar? Ben bunu Eminönü'nden buldum. Gerçekten bulması çok zordu. Artık çünkü tükendikleri için oraya gittiğimde gezmiştim oyuncakçıları ve o şekilde bulmuştum. Kıyafetleri bu şekilde arkadaşlar. Kıyafeti puantiyeli. Ve şöyle ayakkabısında gördüğünüz üzere beyaz normal bir spor ayakkabısı var arkadaşlar. Düz taban ve şişman, yani kilolu vücut. Şişman demem bazen kızıyorlar. Neyse arkadaşlar, yani biraz daha balık etli diyelim. Diğer Barbie'lere nazaran. Şimdi hangi bebeklere daha uyumlu bir teni var ona bakalım arkadaşlar. İlk olarak Asyalı MTM ile şöyle bir tenlerini yaklaştırmak istiyorum. Arkadaşlar Asyalı MTM gördüğünüz gibi açık ten kalıyor. O yüzden bu olmaz. Direkt eliyorum. Ve sarışın MTM'mize bakıyorum. Evet arkadaşlar, bununla olur. O yüzden sarışın MTM'mize dönüştürüyorum. Şimdi dönüşüm videosu ilk defa izleyecek olan arkadaşlar için tekrar anlatacağım nasıl yaptığımızı. Evet, sonsuz hareket bebeğimiz de bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çıktı bu bebek. Diğerlerine göre saçları sanki daha mı uzun anlamadım ben. Çok beğendim bu sonsuz hareket bebeğini. Ve bardaklarımızı alıyoruz arkadaşlar. İki bebeğimizin de kafasına arkadaşlar poşet geçiriyoruz. Ve ardından bu bardağı koyuyoruz. Diğer bebeğimizin de kafasına arkadaşlar poşet geçiriyoruz.
Ve bu arada kıyafet de deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi kaynar suyu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaynar suları da doldurdum. Yaşınız ufaksa lütfen ailenizle birlikte yapın arkadaşlar. Kaynar su çünkü tehlikeli olabilir. Bu şekilde arkadaşlar tam 5 dakika tutun ve 5 dakika bekleyin arkadaşlar. Çünkü kafası iyice genleşecek, plastik kendine bırakacak. Böylelikle boynundaki aparata zarar gelmiş olmayacak. Evet arkadaşlar, tam 5 dakika bekledik. Daha az beklemeyin lütfen. Yoksa boyunlarında gevşeklik olur. Hemen şöyle tutuyorsunuz. Zaten kendini bırakıp genleştiği için epey bir çıkarması da kolay oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Diğerini de hemen yapalım hızlıca. Çok hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Eyvah, bakın gördünüz mü ne oldu? Şurası şöyle oldu ve bunu hasarlamamak için arkadaşlar mutlaka şöyle yapıp çıkarın. Bu da ek bilgi olmuş oldu. Gerçekten eğer direkt çekseydim o anda orası hasarlanacaktı arkadaşlar. Evet, hasarlanırsa da arkadaşlar şişman, sarışın, sonsuz normal şöyle bir bebek birisi olmak isterse eğer ya da birisinin annesi, onu koyabiliriz diziye bu şekilde. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu. Çok güzel bir balık etli bir bayan oldu. Ben çok beğendim. Gerçekten bunu da oynatabilirim böyle bu şekilde dizide. Olmak isteyen varsa yazabilir arkadaşlar. Dedim ya, bu sonsuz hareketin kafası ve saçları çok güzel çıktı yani şansıma. O yüzden herhalde ben bunu da dizide oynatacağım. Bu bebek olmak isteyenler yorumlara yazabilirler. Gerçekten çok güzel. Buna bir isim koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar ten uyumu tam böyle birebir olmadı. Büyük ihtimal buna şey oluyor. BMR'daki Kira'nın teni olabilir diye düşünüyorum. Ama o bebeği de şu an dönüşümde kullanmayı pek istemedim. O yüzden bu bebeği kullandım. Çok fazla rahatsız etmedi ama tam birebir uyumda var denilemez. Ama kötü de durmuyor. Fena değil, güzel oldu. Ayşe Nazcığım, umarım ablacığım sen çok beğenmişsindir. Gerçekten seni mutlu etmeyi çok istiyorum. Ama şu suratın güzelliğine bir bakar mısınız? Yani gerçekten çok beğendiğim bir bebek bu. Ve şimdi onu isterseniz bu yoga kıyafetlerinden kurtaralım. Güzel bir şey giydirelim. Önce kendi kıyafetini deneyeceğim. Evet canım arkadaşlarım, kendi kıyafetini giydirdim ve tahmin ettiğim gibi oldu arkadaşlar. Bol oldu epey. Çünkü yani kendi kıyafeti şişman bebeklere göre yapılmış ve böyle hani hiç esneme payı falan olmadığı için epey bir bol oldu. Nasıl bol olduğunu şöyle size gösterebilirim arkadan da. O yüzden ben şimdi bu güzel Ayşe Naz bebeğimize güzel bir kıyafet denemek istiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Ve canım arkadaşlarım, işte yeni tarzı. Gerçekten çok havalı bir bebek oldu. Barbie Moda Yarışma programımızda yeni bir oyuncumuz şeyimiz oldu, yarışmacımız oldu Ayşe Nazcığım. Yakında seni de podyumlarda göreceğiz.
Ama tabii birisi elendikten sonra birisi girebilecek. Bu arada yarışma programını sormuşsunuz arkadaşlar. Yeni bölüm her hafta gelecek, merak etmeyin. Hatta ben onu 2-3 günde bir falan diye düşündüm yani. Sadece çekemedim. Şimdi tam kapanmaya giriyoruz arkadaşlar. Tam kapanmada ben bol bol video çekerim diye düşünüyorum. Barbie'nin dizisi de haftaya gelir diye düşünüyorum. Evet, üzerine böyle bir tropik desenli kıyafet giydirdim arkadaşlar. Bebeğimizin ayakkabılarını da şöyle yeşil yaptım. Aynı içindeki şu yeşilin aynısı arkadaşlar. Ve çantasını da siyah kullandım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de şöyle gözlüğünü kaldıralım. Şöyle yüzünü görelim. Gerçekten çok farklı, inanılmaz güzel olan bir bebek. Adı da Ayşe Naz oldu. Umarım Ayşe Naz da çok mutlu olmuştur. Herkesin videosu gelecek arkadaşlar. Gerçekten çok uğraşıyorum. Bu bebeği başka isteyenler de vardı biliyorum ama Ayşe Naz'a gerçekten söz vermiştim arkadaşlar. O yüzden ve yaklaşık 10 aydır bu bebeğin açılmasını sabırla bekledi Ayşe Naz. Bu sebeple bu bebeğin adı Ayşe Naz olmasa Ayşe Naz'a çok ayıp olacaktı arkadaşlar. Ve gerçekten de onu sevindirmek de istedim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevindirmek istiyorum. Hepinize gelecek dediğim gibi bebekler. Hepinizin adı kanalda bir şekilde dizide olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sizleri çok ama çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki de Sare TV ile kalın. Hoşça kalın.